Söylesene Ethem, bu çocuk sana ne dedi? Neden bu kadar canını sıktı? Bütün gece ağzından tek laf çıkmadı.
Hatice ile evlenmek istemiyorum dedi.
Ne?
Ama üzülme Ruhsar. Bizim de bir aile şerefimiz var. Bu saatten sonra kimseyi yarı yolda bırakamayız. Kimseyi.
Hep gelmek istedim buraya. Ama bir türlü fırsat olmadı. Çok güzelmiş ya. Buradan İstanbul'a bakmak da güzel.
Bilir misin Kız Kulesi'nin hikayesini?
Yo, bilmiyorum.
Vaktin birinde kızına çok düşkün bir kral varmış. Çok düşkünmüş çünkü tek çocuğuymuş. Kızının üstüne titrer, o ne isterse hemen yerine getirir. Kızı biraz surat assa dünyalar krala dar gelirmiş.
Aynı benim babam.
Bir gün kahin krala çok kötü bir haber vermiş. Demiş ki, biricik kızınız yılan sokması sonucu çok yakında ölecek.
Ya.
Sonra kral bu haberi alır almaz hemen emir salmış. Boğazın orta yerine, kimsenin ulaşamayacağı bir yere kızım için bir kule yapın demiş. Etrafında iki kıyıda her daim nöbetçiler beklesin. Böylece kız yardımcılarıyla beraber bu kuleye kapatılmış.
Kurtulmuş mu o zaman? Kurtulamamış mı?
Bir gün kralın kızına gönderilen meyve sepetinin içinden kimseye görünmeden bir yılan süzülüvermiş dışarı.
Sakın.
Maalesef. O yılan kızı zehriyle öldürmüş. Pardon.
Babanla tartışmanızı öğrendim. Bil ki ben de babanın yanındayım. İstemiyorsan baştan söylemeliydin.
Sormadınız ki.
O zaman kendin itiraz etseydin. Bu saatten sonra nişana atamayız Emirhan. Bunu bilerek gel.
Önemli bir görüşmeydi sanırım.
Önemli değil. Nerede kalmıştık?
Hikayenin sonunda. Kral bile kaderden kaçamamış.
Maalesef.
Her zamanki gibi. Hangimiz kaderden kaçabiliyoruz ki? Neyse, senin canın sıkıldı. Artık gidelim istersen. Hem telefonda gizli gizli konuşmana da gerek kalmaz. Rahat edersin.
Ne gibi?
Bilmiyorum. Neyse boş ver, önemli değil zaten. Sen gizli telefon konuşmalarına devam et. Hesap sormaya kalkışmam saçma, beni ilgilendirmez. Geç oldu, gitmek istiyorum.
Ya ben seni ilgilendirmesini istiyorsam?
Ne?
Ben hayatımdaki her şeyin seni ilgilendirmesini istiyorsam? Ne dersin?
Neye ne derim?
Benimle evlenmeye.
Ne?
Evlen benimle. Hemen.
Ya sen delirdin mi?
Niye bu hikayeyi anlattım sanıyorsun? Bizim karşılaşmamız da kader. Neden kaçmaya uğraşalım ki?
Ama ben seni tanımıyorum.
Tanırsın.
Huyunu bilmem, suyunu bilmem.
Öğrenirsin. Evet de bana. Başka cevap duymak istemiyorum.
Ama yani böyle birden...
Peki insanlar neden çıkar? En uygun kişiyi bulup evlenmek için değil mi? Biz birbirimizi bulduk işte. Uzatmanın anlamı var mı?
İyi de böyle damdan düşer gibi... Hem nereden biliyoruz uygun olduğumuzu? Ya değilsek? Ama ben...
Bunu evet olarak kabul ediyorum.